Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün önerdiğim bir marka slime'a tıraş köpüğü katıyoruz. Part 1. Kabımızı aldık. Evet, slime'ımızla beraber sehpaya koyduk. Ve şimdi tıraş köpüğünü almaya gidiyoruz. Ve evet, tıraş köpüğümüzü aldık. Şimdi öncelikle slime'ımızı kabımıza koyalım. Biraz zor açılıyor. Evet, böyle köpürüyor bazen. Kabımıza koyalım hemen. Ve tamamdır. Şimdi tıraş köpüğümüzü açalım. Evet, şimdi sıkıyoruz. Evet. Ve evet, son hali bu şekilde. Hemen tıraş köpüğümüzü temizleyelim. Temizledik yapabildiğim kadar. Ve şimdi karıştırıyorum. Bir saniye, bir şey yapmam lazım. Evet, şimdi daha rahat oldu benim için. Biraz cıvıklaşıyor ama sonradan yiyor yiyor yiyor. Tıraş köpüğü en sonunda aşırı derecede pufuduklaştırıyor. Şimdi şöyle silelim. Evet. Karıştırıyoruz. Ve karıştırması bittikten sonra sizlerleyim.
Ve evet, biraz daha tıraş köpüğü sıktım. Şunları bir alayım şuradan. Biraz daha tıraş köpüğü sıktım. Biraz ellerim de battı ama neyse, devam edelim. Bakın. Şöyle yapıp sonra sıkınca çok rahatlatıcı oluyor derken her yere sıçradı Allah. Üşüdüm ya. Of. Bir saniye arkadaşlar. 2 ekmek aldım. Eve gidiyorum. Of, telefona da bulaşmış. Devam edebiliriz. Etrafı temizledim ve devam edebiliriz. Bakın rengi aşırı derecede değişti ve son hali bu şekilde. Kaptakileri de biraz yedireceğim. Kapta kalanları şöyle. Şöyle alabilirsem. Ve böyle yapınca slime yapışmıyor diyorlar. Ve gerçekten de yapışmıyor. Bakalım. Deniyoruz. Uy, yapışmıyor harbi. Şöyle yapalım. Kedim de balkonda uyuyor. Bana bakıyor. Bu ne yapıyor diye. Gerçekten yapışmıyor. Evet, şimdi biraz oynayalım. Slime ASMR.
Kedim hala beni izliyor bu arada. Eğer bunu devasa bir baloncuk yapabilirsem hayatım boyunca şanslı olacağım. Bu sayılıyor herhalde. Bilmiyorum. Bir daha deneyeceğim. Ah be, az daha oluyordu. Bekle, yeniden deneyeceğim.